Birim çember bizim için çok önemli. Merkezi, orijin ve yarıçapı bir birim olan çembere biz birim çember diyoruz. Peki birim çember üzerinde rastgele bir nokta seçelim. Ben birinci bölgeyi tercih ediyorum. Hemen P noktasının koordinatlarına x, y dersem x eksenine bir dik, y eksenine bir dik indiğimizde oluşan şu OH uzunluğu P noktasının apsisidir. X. Yine şuraya T dersem OT uzunluğu olan Y bizim P noktamızın ordinatıdır. Peki oluşan OHP dik üçgeninde Pisagor teoremi uygulanırsa dik kenarların kareleri toplamı eşittir hipotenüsün karesi kuralına göre x kare artı y kare eşittir 1 olacaktır. Birim çemberin arkadaşlar en önemli özelliğidir. Peki hemen şöyle bir soru alalım. A noktası K'ya eksi kök 3 bölü 2 noktası birim çember üzerinde ve koordinat düzleminin 3. bölgesinde ise K nedir diye bir sorumuz var. Peki 3. bölgeyi hatırlayalım arkadaşlar. 3. bölgede hem X hem Y neydi? Negatifti. O zaman bulacağımız şu K değeri negatif olmalı. Bunu unutmayalım. Peki birim çemberde ne demiştik? Apsisin karesi K kare artı ordinatımızın yani eksi kök 3 bölü 2'nin karesi daima 1'e eşittir. Peki bu durumda k kare. Evet. Eksi kök 3 bölü 2'nin karesini aldığımız zaman 3 bölü 4 mü yapar? 3 bölü 4 eşittir 1. K kareyi yalnız bırakıyorum. 1 eksi 3 bölü 4'ten k kare eşittir 1 bölü 4. Peki k kare 1 bölü 4 ise bu durumda k sayısı ya 1 bölü 2 veya eksi 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla arkadaşlar k'nın negatif olduğunu söylemiştim sorunun başında. 1 bölü 2'yi atıyorum. Aradığım k değeri eksi 1 bölü 2'dir. Peki ikinci sorumuz biraz daha kaliteli bir soru. Evet, 2k eksi 1 x kare artı k artı 3 y kare eşittir 2t artı 1. Birim çember ise k çarpı t nedir diye bir soru. Hatırlarsanız birim çemberde x karenin y karenin katsayıları 1, eşit olduğu sayı da 1'di. Peki bu her zaman böyle olmak zorunda mıdır? Hayır. Mesela x karenin katsayısını 3 alırsam. Örneğin 3, X kare. Y karenin de katsayısını 3 eşit olduğu sayıyı da 3 almam durumunda. Eşitliğin her iki tarafını 3'e bölersem yine birim çember elde etmiş olur muyum? Evet. Bu durumda arkadaşlar şu 2k eksi 1, k artı 3 ve 2t artı 1 dediğimiz ifadeler birbirine eşit olmalı. Hemen eşitliyorum. 2k eksi 1 eşittir k artı 3. O da eşittir 2t artı 1. Hemen ilk iki eşitlikten önce bir k'yı bulalım. K'yı sol tarafa atarsam 2k eksi k eşit 4. Buradan k eşittir 4 oldu. Peki k'nın değerini yerine yazarak son iki eşitliği kullandığımızda 4 artı 3 7 eşittir 2t artı 1. Evet. Buradan t değeri ne oluyor arkadaşlar? T 3 oluyor. Peki bizden ne istemişti? K çarpı t'yi. K çarpı t eşittir 4 çarpı 3'ten 12 sonucunu elde ediyoruz. Evet sevgili gençler, bence trigonometrinin en önemli bölümüne geldik. Trigonometrik fonksiyonlarımızı şimdi tanıyacağız burada. Şöyle yan tarafı kapatalım yine, dikkatinizi dağıtmayalım. Evet, bir konunun özünü öğrendikten sonra bence o konuyla ilgili gelebilecek bütün yorum sorularını çok rahat çözebilirsiniz. Bu nedenle ben trigonometrik fonksiyonların tanımına çok önem veriyorum. Bakın sinüs ve kosinüs fonksiyonlarıyla başlayalım. Birim çemberimizi çizdik. Hemen birim çember üzerinde bir açı alıyorum. Başlangıç kenarı arkadaşlar, her zaman başlangıç kenarı bizim x eksenimizin pozitif koludur. Evet, açımızın başlangıç kenarı. Bitiş kenarı olarak OP ışınını doğru parçasını seçtim. Peki bu durumda oluşan, şuraya da H dersem. Evet. HOP üçgenine dikkat edelim. Arkadaşlar P noktasının birim çemberi kestiği noktadan hemen x eksenine bir dik iniyorsunuz. Aynı şekilde y eksenine bir dik iniyorsunuz. İşte x eksenini kestiği şu OH uzunluğuna o açının kosinüsü diyorum. Peki şuraya da T noktası dersem OT uzunluğuna da alfa açısının sinüsü diyeceğiz. Peki yine birim çemberde olduğu gibi Arkadaşlar şu oluşan dik üçgende Pisagor teoremi uygularsam dik kenarların kareleri, yani kosinüs alfanın karesi artı sinüs alfanın karesi daima kime eşit olacaktır? 1'in karesine eşit olacaktır. İşte sinüs ve kosinüs fonksiyonlarıyla ilgili elde edeceğimiz ilk özdeşliğimiz. Peki buradan sin kare alfa ve kos kare alfayı yalnız bırakabilir misiniz? Tabii ki. Buradan ben sin kare alfayı yalnız bırakırsam ne olur? Eşittir 1 eksi kos kare alfa. Aynı şekilde kos kare alfayı yalnız bırakırsam o da 1 eksi sin kare alfa olacaktır. Peki biz bunları nerede kullanacağız? İleride en sade şeklini bulun sorularında bu özdeşliklerimizi kullanacağız. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi sinüs alfanın ve kosinüs alfanın eksi 1 ile artı 1 arasında olduğundan bahsetmişim. Neden? Bakın açımızın başlangıç kenarı ve bitiş kenarı aynı olursa 0 derecelik bir açı çizdiğimiz zaman 0 derecelik açının birim çemberi kestiği şu noktaya dikkat edin. Burada apsis değerimiz ne? 1. Yani 0 derecelik açının kosinüsü 1 oluyor. Peki açı büyüdükçe kosinüs değeri ne oluyor? Azalmaya başlıyor. Evet. Açı burada. Kosinüs azalıyor. Açı 90 olduğunda x eksenini kestiği nokta 0. Buradan 0 derecelik 90 derecelik bir açının kosinüsünün 0 olduğunu ispatlamış oluyoruz. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Açı ikinci bölgeye girdiği an, yani açı büyüyor hala. Peki kosinüs değeri ne yapıyor? Küçülüyor. Evet. Açı büyüdü. Kosinüs hala küçüldü. Açı pi olduğu an, yani 180 derece olduğu an kosinüsün aldığı değer eksi 1 oldu. O zaman kosinüs burada en büyük değerini 1 olarak, burada da en küçük değerini eksi 1 olarak almıştı. Peki hemen 3. bölgeye giriş yapıyorum. Açı büyüdü. İşte tahmini olarak 200 derecelik bir açı. Kosinüs değeri artık eksi 1'den sağa doğru, yani büyümeye başladı. Evet. Kosinüs değeri büyüyor. Böyle açı arkadaşlar, açı 2pi olduğu zaman, yani 360 olduğu zaman 0 derece ile aynı noktaya tekabül ediyor. Bu durumda yine kosinüs değerimiz ne oldu? 1 oldu. Demek ki kosinüs fonksiyonu artı 1 ile eksi 1 arasında değer alan bir fonksiyondur. Peki ben burada açı büyüdüğü zaman fonksiyonumuzun aldığı değerden bahsetmiştim. Bu fonksiyonlarda size bir şey hatırlatıyor mu? Hani artan azalan fonksiyonlar konusunu hatırlayacak olursanız. Evet arkadaşlar, Açı büyüdükçe fonksiyonun aldığı değer de büyüyorsa fonksiyonumuz artandır. Açı büyüdükçe fonksiyonun aldığı değer küçülüyorsa fonksiyon azalandır. Peki mesela kosinüs fonksiyonu için şu dört bölgenin hangisinde artı, hangisinde artan, hangisinde azalan diye soracak olursam şöyle bir bakalım. Birinci bölgede açı arttıkça kosinüs değeri ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman kosinüs arkadaşlar, kosinüs birinci bölge için nedir diyebiliriz? Azalandır. Peki ikinci bölgeye bakalım. İkinci bölgemizde açı büyüdükçe kosinüs değeri hala sola gidiyor. Hala küçülüyordu. O zaman ikinci bölgede de azalandır. Peki üçüncü bölgeye baktığımız zaman üçüncü bölgede açı büyüdükçe, örneğin şu 200 derecelik bir açıydı. Şurası 240 derecelik bir açı. Açı büyüdükçe kosinüs değeri sağa doğru taşmaya başladı. Dolayısıyla kosinüs değeri de büyümeye başladı. Bu durumda üçüncü bölgede arkadaşlar, üçüncü bölgede kosinüs fonksiyonumuz nedir? Artandır. Aynı şekilde dördüncü bölgede de açı büyüdükçe kosinüs değeri yine sağa doğru 1'e doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla dördüncü bölgede de benim kosinüs fonksiyonum artandır diyorum. Evet, kosinüs fonksiyonu iki bölgede azalan, iki bölgede artan olarak karşımıza çıktı. Peki aynı mantıkla sinüsün de hangi bölgelerde artan ve azalan olduğunu size bırakıyorum. Peki hemen arkadaşlar bununla ilgili güzel bir örneğimiz var. Şöyle K değeri 4 çarpı sinüs alfa eksi 3 çarpı kosinüs beta ise K'nın en büyük değeri ile en küçük değerin K'nın en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır şeklinde bir soru. Ha, burada açılara dikkat ederseniz açılar farklı. Yani alfa beta'ya istediğimiz değerleri verebiliriz. Peki bir çıkartma işleminin sonucunun en büyük çıkması için, evet, büyük çıkması için eksilen sayıyı büyük, çıkan sayıyı ne yaparız? Küçük seçeriz. Bu durumda sinüs alfayı 1, kosinüs beta'yı en küçük, eksi 1 olarak seçersem bu durumda bizim en büyük değerimiz, bakın ne oldu? 4 çarpı 1 eksi 3 çarpı eksi 1'den 7 oldu. Peki bir de en küçük değerini bulalım.
Şimdi arkadaşlar bir çıkartma işleminin sonucunun küçük çıkmasını istiyorsanız eksilen sayıyı, yani birinci sayıyı küçük, çıkanı büyük seçmeye çalışalım. Bu durumda sinüs alfayı en küçük eksi 1 alabilirim. Çünkü kosinüs ve sinüs fonksiyonları eksi 1 artı 1 arasında değerler alan fonksiyonlardı. Kosinüs betayı ise en fazla artı 1 olarak seçersem bu durumda benim k dediğim ifade 4 çarpı eksi 1 eksi 3 çarpı artı 1'den ne oldu? Eksi 7 oldu. Peki bize neyi sormuştu? K'nın alabileceği en büyük değer ile en küçük en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Peki 7 ile eksi 7 arasındaki farkı soruyor. O zaman 7 eksi eksi 7 ne yaptı? 14 fazlaymış. Şimdi az önceki örnekte arkadaşlar açılar farklıydı. Fakat özel bir durumdan bahsetmişim. Bakın burada sinüsün açısını unutmuşuz. X açısı. Evet, sinüsün ve kosinüsün açıları aynı olduğu durumda bu ifadenin alabileceği en büyük değer karekök içerisinde sinüs x'in katsayısı olan a'nın karesi artı kosinüs x'in katsayısı olan b'nin karesidir. En küçük değeri de arkadaşlar aynı ifadenin negatiflisidir. Bunun ispatını ilerideki konularımızda toplam fark formüllerinde göreceğiz inşallah. Peki hemen bununla ilgili bir sorumuz var. Fx fonksiyonu 5 sin x eksi 3 cos x fonksiyonunun en büyük ve en küçük değerlerinin çarpımını bizden istiyor. Peki en büyükte ne yapıyorduk? Kök içerisinde a kare artı b kare. Yani 5'in karesi artı cos x'in katsayısı eksi. Önemli değil. Karesini aldığım zaman o da pozitife dönüşecek. 25 artı 9 34. Yani alabileceği en büyük değer kök 34'tür. Peki en küçük değere bakalım. O da aynı ifadenin negatiflisi. Yani 5'in karesi artı eksi 3'ün karesi karekök içerisinde negatif eksi kök 34 olacaktır. Evet, bu iki değerin çarpımını bizden istiyor. Kök 34 çarpı eksi kök 34.
Ne yaptı? Eksi 34 oldu. Biliyorsunuz aynı kareköklü iki ifadeyi çarptığınız zaman sonuç kökten kurtulmuş hali oluyor. Tanjant ve kotanjant fonksiyonlarımızı yine tanımaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, şu bizim x eksenimiz, şurası y eksenimiz. Evet, x eksenini 1'de dik kesen şu doğrunun ismi x eşittir 1 doğrusu. Diğer bir ismiyle biz burada tanjant ekseni diyeceğiz. Peki y eksenini 1'de dik kesen şu doğrunun ismi de y eşittir 1. Yani buna da kotanjant ekseni diyeceğiz. Peki herhangi bir açı çizdiğimiz zaman yine birinci bölgeyi tercih ettim. Bu açının başlangıç kenarı x ekseninin pozitif kolu, bitiş kenarı şurada. Bitiş kenarını arkadaşlar uzatıyorum. Uzattığımız zaman tanjant eksenini kestiği şu T noktasına dikkat edin. İşte şu T noktasının ordinatı, yani x eksenine olan uzaklığı bize o açının tanjantını verecektir. Peki devam ettiriyorum, devam ettiriyorum. Kotanjant eksenini kestiği şu K noktasının apsisi, yani şu uzunluk. O da bize alfa açısının nesini verecektir? Kotanjantını verecektir. Ben birinci bölgeyi tercih etmiştim. Arkadaşlar hemen isterseniz ikinci bölgede bir açı çizecek olursam bunun tanjantı ve kotanjantı ne olur bir bakalım. Şöyle açımı aldım. Devam ettiriyorum. Peki ben bu açıyı şu şekilde devam ettirdiğim zaman kotanjant eksenini burada kesiyor. Tanjant eksenini kesmez çünkü tanjant ekseni sağ tarafta kaldı. Bu durumda ne yapıyorum? Açının uzantısına bakıyorum. Diğer tarafa doğru uzatıyorum. Evet. İşte tanjant eksenini kestiği şu uzunluğa da o açının kotanjantı diyoruz. Mesela açımız beta olsun. Şu uzunluk ne oldu arkadaşlar? Tanjant beta oldu. Evet. Şu uzunluk da o açının kotanjantı oldu. Kotanjant beta diyoruz. Peki bu durumda birinci bölgede aldığım bir açının tanjantı y değeri üst tarafta kaldığı için pozitif, kotanjantı x değeri sağ tarafta kaldığı için pozitiftir diyebiliriz. İkinci bölgede aldığım bir açının tanjantı x ekseninin alt tarafına düştüğü için, yani y değerimiz x ekseninin altında olduğu için negatiftir. Kotanjantı ise sol tarafta kaldığı için o da yine negatiftir diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi konunun özünü anladığımız zaman aslında çok rahat yorum yapabiliyoruz. Bu konuyu ileride trigonometrik fonksiyonların işaretleri bölümünde tekrar inceleyeceğiz.